Selamünaleyküm kardeşlerim. Bugün sizlere Muhammed kardeşimle villaya doğru seyahat edeceğiz. Sonunda aramıza bir kişiyi bulduk. Birkaç kişi de vardı da saat geç olduğu için gelemediler. Sizle birlikte bu videoyu çekeceğiz. Sonra izleyeceğiz bakalım. İyi seyirler dilerim şimdiden. Muhammed ilk baş beni takip edecek. Sonra ben ona öyle paslaşacağız. Villaya gideceğiz. Villada arabaları bir dairenin yanına park edeceğiz. Sonra biraz dans edeceğiz. Sonra videoyu kapayacağız. 5-10 dakika video olur. İyi seyirler dilerim. Buradan dümdüz gideceğiz şimdi. Dümdüz. Bekleyelim de Muhammed ayıp olmasın. Buradan şöyle gidelim. 8 çizelim. Motor ehliyetinde falan böyle kocaman olmasa da 8 çizdirirler. Muhammed nerede? Muhammed gelemedi. Hadi lan. Bakın ben onun yanına gideyim bir. Bas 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 bas. Ne oldu Muhammed? Yatıyor musun? Tamam bakalım hadi. Hayırlı geceler sana madem.
Bu AFK beraber
<laughs> Baba merhaba. O zaman bu videoyu da biz kendi başımıza çekeceğiz gibi. Biraz geç çekiyorum. Onunla erken almam lazım. Ben tek başıma bir villaya gideyim. Orada bir evin yanına park edeyim. Sonra bakarız çaresine. Dans eder kaparız. Yarın ola ayrı ola. Bu arabayı kendim yaptım. Biraz şekil şükür yaptım. Biraz hoşuma gitti bu araba. Lastikleri yakıştı. Oo, kafayı yedi. Arabayı içten sürelim. Bir de içini görelim. Böyle ses daha az oluyor. Daha iyi oluyor. Şuradan kamera ayarlarını yapıyoruz. Biliyorsunuzdur.
Demin garaja girdik. Garajda duvara dayadık arabayı. Duvarın içine girdik. Sonra oradan çıkamadık. Oyunu aç kapı yaptık ettik derken vakit geçti. Benzin bitiyor. Yetişiriz herhalde. Orada bir benzin alırız. Lan! Mesnevi'den ders aldım. E biz böyle yuvalanacağız mı hep? Oğlum başım döndü lan. O yanasına. Ana. Ama bir de kuş uçuyor. Gençler villaya bu kadar basit geleceğimizi düşünmemiştim. Biraz villayı turlayalım. Benzin alalım. <laughs> Dümdüz gidelim villaya benzin alalım. Şu para sembolü ne işe yarıyor? Burasının parası bak, burayı satın alıyorsunuz. 200 bin liraya. Oradan hep para gelir size. Hani buranın satışını alıyormuşsunuz gibi bir şey. Mülk size ait oluyor. Al işte ya. Şöyle bir gezelim. Ama buradan yemek sipariş verirler yani. Yemeğin sipariş veriyorsun, söylüyorsun, seçiyorsun. Onlar sana pencere üzerinden veriyor. Sonra yavaşça buradan çıkıyorsun. Buradan full seçim yerleri yap. Şu arabayı bir tamir ettirek de. Sonra size bir arabamı göstereyim. Bundan sonra APK'sını indireceğim Car Parking'in. Orada daha fazla kişi oluyor. Hem de biraz ayıptır söylemesi. Para hileli var. Onu yapacağım. Araba modifiyeleri falan çekmeyi düşünüyorum. Bakalım ne olacak. Yakından incelemek istiyorum şuralara. Bakalım ne yazıyor. Adamlar yapmış oyunu. Ne yazıyor lan orada? 540, 545 223 52 23. Arasak mı yapsak? <laughs> Tank is full. Fullledik arabanın benzin deposunu. Depo fullledi. Arabamızı bir de şuradan bir fullleyelim benzin tamir ettirelim.
Tamam, tamir de ettirdik. Şu arabayı direksiyonu bir sabitleyelim. Sonra geri geri geri. Arkamızda çok dolu var ya. Dümdüz gidemiyorsun. Şöyle tam tur döndük mü? Sürttürdük arabayı, iyi mi? Basalım gaza. Şimdi bir villa yapalım. Villada arabamızı bir uzaktan çekelim. Böyle biz villaya gitmiyoruz. Dur şöyle gidiyoruz. Buradan iskele, iskeleden aşağı uçuyoruz. 60 kilometre hızlı diyor. Kurallara uymak lazım. Burada ne diyor mesela? Park yapmayın. Park yeri diyor, pardon. Park yapmayın. Burası çıkış. Sağa dönüş var. Bu ne diyor? 60 kilometre hızla gidiniz şehir içi. Geyik çıkabilir miydi o? Aha, bir daha geyik varmış bir de burada. <clears throat> Sosisliye. Durak. Güzel ya, sağa dönüş. Yaya geçit yavaşla. Şuradan şöyle sağa dönelim. Burada ne diyor? <laughs> İngilizce. Anlamı yok ko.
Onlarla uğraşınca bu zaman.
Sola dönüş diyor. Yaya geçit diyor. Yavaşladık. Bastık gaza. Bir. Bu da İngilizce. İşte İngilizce bileceğim. Şimdi bir okuyamadık gitti şu anda. Biraz geri çekelim de şöyle bir tanıtalım. Asaletimiz bu.
Hasar.
Daha ne yapsam bilmiyorum. Buraya bir tane yıldırıma benzer bir şey koydum. Bayrağımız burada. Alev, bu iskelet kafasını zaten alev biliyorsunuz. Bu 52 Ordu demek. 59 Trakya demek. Ben Tekirdağ'da yaşıyorum, Orduluyum.
59 Trakya mı?
MSY'de Mert kız arkadaşım, bir de soy ismim var.
Arabamızın içi, sileceklerimiz, mükemmel bir araba. Daha iyisini yapabilir miydik? Yapardık herhalde bir şekilde. Uğraştırıyor bayağı ya. Elle yapmak çok zor oluyor. Rüzgarlıklarımız. Şöyle aslında var ya, küçük küçük noktalar yapıyorum aslında. Küçük küçük noktaları şöyle benekleyeceksin buranın arkasına. Tek tek kendi elinle. Arka tarafına mesela, şu tarafına. Üst şu tampon kısmına. Kapı tarafına ne yapabilirsin mesela? Şu kapı tarafının şu camın çıkış yerlerine, kenarlarına siyahlayabilirsin. Siyahlatabilirsin. Düşünsene de şu kırmızı üstüne siyah. Ayrıntı güzel olur. Yapılabilir mi acaba? Oraya izin veriyor mu oyun? Mesela şu havalandırma yerlerine kırmızı kısmını biraz siyah küçük küçük çemberler çizeceksin. Eğer yapılabilirse. Güzel ayrıntı olur. Bunun kenarısına ayrı bir siyah vereceksin. Bu araba süslenebilir ya. Daha fazla süs olsun. Mesela şu havalandırmalara. Bu kapı açma yerlerinin alt tavanlarına siyah bir ekleme yapabilirsin. Ama bu arabaya siyahtan farklı bir renk yakışmaz. Zaten 3 renk olmuş oluyor. Karışır iyice rengi. O yüzden siyah, kırmızı, sarı.
Tamam.
Uzaktan şöyle yakışıklı bir araba olmuş. En güzel de lastikler duruyor arabada. Şu arka taraftaki alev de fena durmuyor yani. Araba içinden bir de çekelim. Bin arabaya. Şöyle göstergelere bakalım. Teybimiz. Yeni gıcır arabamız ya. Gıcır, hiçbir sıkıntısı yok. Sahibinden temiz. Satılık kuzu derya. Fena bir araba. Pantolonum şekeri. Böyle araba. Şöyle uzaktan gösterelim. Dur pardon, gitti. Şöyle. Bu ne demek? Hayda, ne yaptık lan? Bak lastikler. Yani arabaya bir şey yaptık.
Şurada görünüyor bak. Ama çok az görünüyor. Rengini mi saflaştırdık? Ne yaptık bu andara? Bak mesela haritayı açtım. Kapattım. Hı, düzeldi. O değil, onun da ne olduğunu öğrenmiş olduk. O arkasına geçiriyor, önüne geçiriyor. Hoppa, bu da bu kamerası. Hem denemiş oluyoruz. Bir yakınlaştırma. Şöyle. Bakayım. Şöyle bir alttan bakış. Bir de resim çek. Fena. Bir bakalım gençler. Bugünlük videomuz da bu kadar olsun. Pek muhteşem bir şey yapmıyoruz. Ama beğenilerinizi veya abone olmanızı bekliyoruz. Yorumlarda ne yapmamız gerektiğini söyleyin. Fikir alışverişi daima iyidir. Yorumlarınızı bekliyorum. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Tekrardan söylüyorum. Abone olmayı unutmayın.